Yeşil Giresun gazetesi manşette bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ve sonra bakın bu dikkat çekiciydi. Bizim de haberimiz hazır, gelecek ekranlarınıza. Başkan Köse şehrin çöpünü topladı. Ee, Giresun Belediye Başkanı Fuat Köse bir Mayıs günü belediyenin çöp arabasının arkasında şehrin çöplerini topladı. bir Mayıs'ta e, nasıl işçiye destek verdiğini Yeşil Giresun gazetesi manşetine, ilk sayfasına taşımış. Biz de ekranlarınıza getirelim.
Belediye başkanı iş elbiselerini giydi, eldivenlerini taktı. Belediye temizlik işçileriyle birlikte çöp topladı. Giresun Belediye Başkanı Fuat Köse bir Mayıs İşçi Bayramı'nda temizlik mesaisindeydi.
Devam et. Teşekkür ederim.
Başkan Köse sabahın erken saatlerinde temizlik işleri şantiyesindeki işçilerle bir araya geldi. Önce işçilerle birlikte kahvaltı etti. Sonrasında ise işçi tulumunu giydi, eldivenlerini taktı. Çöp kamyonuna çıktı.
Giresun'u el birliğiyle pırıl pırıl edeceğiz arkadaşlar.
Giresun Belediye Başkanı Fuat Köse temizlik aracının arkasına tutundu. Çöp konteynerlarını araca boşalttı. Yere dökülen çöpleri de yine mesai arkadaşlarıyla birlikte topladı.
Olmadı, az geri çek. Arkadaşlar bir sonraki var.